Ben deminki seçim güvenliğiyle ilgili konuyu bir kere biz bu adamlar iktidara gelmeden önce seçim güvenliği diye bir şey tartışmazdık.
Hı hı, buyurun.
Evet.
Evet, evet.
Aklımızın ucundan geçmezdi. 2002 seçimlerinde Doğru Yol 970 küsürle baraj altında kaldığında bir Allah kulu ne basından ne siyasetten oylar bir daha sayılsın falan böyle bir şey yaşamadık biz.
Ne yeniden saydırdı. <laughs>
143 bin küsür oy. Dün gibi hatırlarım. O dönem vekil seçildim.
Evet, evet. Ben de hatırlarım çünkü Doğru Yol LDP'ye ittifak şey yapmış, teklif etmişti. Biz de Besim Tibuk'la reddettik. Biz barajı geçemeyeceğiz biliyoruz ama Doğru Yolla ittifak yapmayalım diye. Belki o
Yapsanız barajı geçecekti.
Keşke yapsaymışsınız.
Belki de Türkiye buraya gelmeyecek.
geçirirler miydi onu da bilmiyorum. Evet, öyle bir şey
Keşke.
Ya, ya, ya.
olabilirdi. Neyse bu kenarda. Yalnız bir gecede gelmedik seçim güvenliği konusuna. Yine kusura bakmasınlar. Bakın göz ardı edilen bir sürü gelişme, yani küçük rakamların toplamı bizi buraya getirdi. Süreç içinde geçtiğimiz ve ben 2014'te Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı'na toplayabildiğim bilgilerden Türkiye'deki seçimlerdeki katakulliler diye çevirebileceğiniz İngilizce bir rapor gönderdim. Onlar da Ankara'ya birilerini gönderdiler, benimle görüştüler. Onlara da anlattım gördüklerimi. Bir şey değişir mi bilmem. Ama bakın, muhalefetin gıkını çıkarmadığı değişikliklere bakın. Parmak boyası kaldırıldı. 3 bakanın seçimden 45 gün önce istifa etmesi kaldırıldı. Eskiden apartmanımızda alt komşu, üst komşu hangi sandıkta oy kullanıyor görürdük. O yöntemi değiştirdiler. Muhalefet buna da gıkını çıkarmadı. Hep yani küçük şeylerin toplamından bahsediyorum.
Çok doğru, çok haklı.
YSK sitesine girdim, bulamadım. Ama yıllar içinde 2005'ten sonraki 2005-2007'den itibaren 2023'e kadar her seçimde Türkiye'nin nüfusu ve seçmen sayısı.
Hı hı.
O kadar Wikipedia'da bulabildim bunları ve yazdığım zaman aklınız hayaliniz durur nasıl dalga geçilmiş eğer o rakamlar doğruysa. Yanlışsa YSK doğrusunu yayınlasın. 2010 referandumundan önce Türkiye'nin nüfusu %10 küsür artıyor.
Birden.
Referandum atlatılıyor, nüfus düşüyor, seçmen sayısı düşüyor. Bunlar aynı şey 2017 referandumunda.
Cem Bey, Fethullah Gülen ne dedi?
Mezardan
Mezardakiler
Mezarlarından kaldırıp dedi oy verdirin.
dedi ama buna muhalefet ne dedi?
Gerçekten öyle yapmışlar.
Muhalefet neredeydi? Bunları sormak lazım. Şimdi eskiden seçmen sayısının %10'u kadar yedek pusula basılırdı. Bir anda %30 yedek pusula. Bunun gerekçesine ne cevap verdi YSK biliyor musunuz? İdari kararımız böyle.
Bu seçmen sayılarındaki oynaklığı nasıl izah ediyorsun diye sorduk. Efendim beyan sisteminden adrese dayalı sisteme geçtik.
Ne fark eder?
Peki beyan sistemin nerede? O 6 ay içinde imha edildi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, ben bir devleti o kadar iyi tanımam ama 6 ay içinde bir devletin arşivinin imha edildiğini duymuyorum. Ben YSK'ya yazılı sordum. Kullanılmış pusulalar nerede? 16 Nisan 2017 referandumu. Çelişkili cevaplar geldi bana. İşte şurada ne arşivler bilmem ne genel müdürlüğünde kırpıldı, kağıt imha edildi. Oraya yazdım.
Yapamaz.
Görev tanımınızda kağıt kırpmak falan var mıdır şeyi? Hayır yoktur dedi. YSK böyle diyor dedim. Ondan sonra cevap geldi. Evet kırptık bilmem ne yaptık işte yedek.
Geri dönüşümde mi kullanılmış kağıtlar?
Efendim?
Geri dönüşümde mi kullanılmış oy pusulaları?
Evet, evet. Ama hangi tarihte imha edildi? Yani bütün bunlar muamma. Ve bunların üstüne zamanında muhalefet gidebilseydi meydanı bu kadar boş bulmazlardı. Bunu yaptık, yanımıza kar kaldı, çıtayı yükseltelim. Bunu yaptık, yanımıza kar kaldı, çıtayı yükseltelim.
Zaten AKP'nin politikasının özü bu.
Şimdi burada Muharrem Erkek Bey'e sormak isterim. Seçimde 14 Mayıs'tan 3 gün sonra dedi ki 2969 Cumhurbaşkanlığı sandığında tutanaklarda usulsüzlük tespit ettik. YSK'ya itiraz ettik dedi. 2969. O itirazların sonucu ne oldu Muharrem Erkek Bey? YSK inceledi mi? Döndü mü? Çünkü 19 Mayıs günü YSK dedi ki Cumhurbaşkanlığı birinci tur kesin sonuçları böyledir. Tak tak tak. Bugün şimdi birisinin gidip CHP'den
Hayır, Muharrem Bey'in bunu söyleyen Muharrem Bey, Sayın Genel Başkan Yardımcısı bir kez daha Cem Toker'e, Berhan Şimşek'e ve halka evet bu itiraz ettik ve sonuçları da şudur diye açıklaması gerekir.
açıklamadı.
Gerekir.
Çünkü ben kendisini de mentionlayarak sordum.
Doğrusu budur.
Ama geri dönüş o
Doğrusu da budur.
Twitter'dan mı sordunuz?
Twitter'dan sordum. Çünkü genelde cevap veriyorlar orada, beni takip ediyorlar. Şu bu. Yani bütün bunları alt alta yazdığınızda bu noktaya bir gecede gelmedik ve Türkiye'nin rejiminin nasıl değiştiğini biliyorsunuz. Keşke sizin Atilla Kart Bey, Konya milletvekiliniz.
Çok değerli bir arkadaşım.
Evet değerli arkadaşlar, tak kelle alındı.
Çok. Çok değerli bir arkadaşım.
Bu konuların üstüne gitti, rakamlarla konuşuyor. Rahmetli Haluk Pekşen bu konuların üzerine gitti. Elimde belgeler var. 2,5 milyon uydurma seçmen var diye genel merkeze götürdüm dedi. Tamam dediler, sen işine bak. Bir dönem milletvekili, tak kelle gitti. Ben bunları sorarım arkadaş. Ben bu ülkede yaşıyorum. Bak vize bahsediyorsunuz. Kaçan gençlerden bahsediyorsunuz. Beyin göçünden bahsediyorsunuz. Onun için sen CHP'li değilsin, CHP'nin iç işine karışma. Karışırım, oy verdim karışırım. Kılıçdaroğlu'na oy verdim. AKP'ye vergi verdim, AKP'nin de iç işine karışıyorum.
Buradan hakkım var benim. Yani bunlar bir bütün olarak değerlendirilmesi lazım bunların.
İkisinde de hakkınız var.
Peki. Şimdi ekonomi